Yani bir söz İmam-ı Azam söylemişmişmiş. Başka bir şey. İmam-ı Azam'ın mezhebi budur. Başka bir şey. Bir alim varmışmış Mısır'da, o filan ayetten şöyle anlamışmışmış. Başka bir şey. Benim itikadımı, amelimi, namazımı belirlerken ayet böyle emrediyor, bambaşka bir şey. Müsaade ederseniz ben günlük hayattan çok güzel bir örnek vereceğim. Allahu Teala'nın bize cuma namazı kılın emri tartışılır bir emir midir?
Hayır.
Demiş olabilir, dememiş olabilir, haşa. Böyle bir şey olur mu? Cuma namazı, yani Sultanahmet Camii'ni böyle Üsküdar'dan seyrettiğimizden daha net, gözü önünde bir ibadet değil mi?
Öyle.
Bitti. Tartışılacak bir ibadet mi bu? Ya bunu tartışan Müslüman olur mu?
Olmaz.
Cuma namazını kaldıralım diyebilir mi birisi? Diyemez. Buyurun şimdi şüpheli bir bölüme gelelim. Efendim, İstanbul'da kaç yerde cuma kılınıyor? Bu bir tereddüt oluşturuyor. Medine'de bir yerde kılınmış. beş bin nüfusu Medine'de tek yerde kılınmış. yirmi beş milyon nüfusu İstanbul'da niye tek yerde kılınmıyor? Bu bir şüphe mi şüphe. Dolayısıyla cuma namazlarımız olmuyor bizim. Diyelim mi? Bu büyük dağ gibi silüeti görülen bir ibadet bir varsayım üzerinden yok sayılabilir mi? Ey iman edenler, cuma günü namaza geçin ayetinin net ifadesi. Fes'av ila zikrillah. Cuma'ya koşun diyor Allah Teala. Gidin de demiyor. Cuma'ya koşun buyuruyor. Bu kadar net bir ibadet. Bir alim demiş ki diye başlayan mışlı bir ifadeyle tıraşlanabilir mi? Evet. Allah'ın hikmeti gereği kalplerde ne kadar dik duruş var, ne kadar bulanıklık var, bunu görmek istediği için Allah-u Teala böyle şeyleri de çıkarıyor kullarının önüne. Dolayısıyla bu gerçekten yabana atılacak bir kafir icadı. Bunu kafirler icat etti diyeceğimiz bir dedikodu da değil.
Evet.
Evet, alimlerimiz arasında, müçtehitlerimizin arasında Ebu Yusuf'umuz, Muhammed'imiz rahimehumullah böyle şeyler söylemişler. Ama bu ümmeti Muhammed'in yüzlerce binlerce müçtehidinin görüşünün bulunduğu bir yerde bir müçtehidinin de Allah için yaptığı tefekkürden ortaya çıkardığı bir düşünce. O bir kenarda durur. Alimlerimiz bunun üzerine tefekkürler yaparlar.
Evet.
Onun için var o zaten. Ama Allah'ın bu kadar bariz bir emri dururken şüpheyle din yaşamak demek.
Dururken.
Bunu yapan biri ne yaptı şimdi?
Evet, evet.
Bir, Cuma gibi bir ibadet üzerinden dinini riske attı mı? Hadis-i şerifte buyurduğu gibi.
Doğru.
İki, biz Müslümanlar olarak ona şüpheyle bakmaya başladık ve böylece onuru açısından bir sıkıntı yaşadı mı? Yaşadı.
Bunu ters taraftan bir örneğini daha vereceğim. Avrupa'da bizi dinleyen kardeşlerimiz vardır. Şimdi onlar mesela bunu Allah razı olsun desinler diye hayrıma ben söylemek istiyorum. Şimdi Allah zinayı, kumarı, hırsızlığı ve benzeri haramları bize yasak buyurduğu gibi Allah faizi de yasak etti mi?
Evet.
Etti. Peki bu faiz yasağı İmam-ı Azam Efendimizin içtihadıyla mı ortaya çıkmış bir şey? Hayır.
Hayır.
Kur'an-ı Kerim'in açık seçik Bakara suresindeki ayetiyle, hatta ve hatta o kadar ağır bir ifadeyle Allah bunu yasaklıyor ki Allah'la savaşmak, peygamberle savaşmak diyor ki, yani bunu neredeyse hırsızlık için bile söylemiyor Allahu Teala. Yani hırsızlıktan ölçülecek olsa ki hırsızlık kol kesmeyi gerektirecek bir cezalı suç, ama buna rağmen hırsızlıkla bile kıyas edilmeyecek kadar çok büyük bir suç. Yani Allah'a şirk koşmak, insan öldürmek, zina etmek ve faiz. En fazla dördüncü sıraya gelebilir. Yani beş değil faiz. Faiz günahı beşinci sıraya bile konamaz. Bazı alimlere göre bu ikiye de çıkıyor. Yani en büyük günahların listesinde. Netice olarak biz faizin bu kadar büyük haram olduğunu net biliyoruz. Helal belli, haram belli de bu belli harama oturdu mu? Oturdu. Kur'an-ı Kerim ve ahallallahul bey'a ve harramer riba buyuruyor. Ne kadar şey, ticaret net helal, faiz net haram. Bu ayetle sabit. Efendim, bir yer darul harpse, yani kafirlerin vatanıysa orada faiz helal imiş. Yani haram değilmiş. Tabi miş bu. Dinleyenlerimiz böyle bir şey var zannetmesinler. Miş miş miş. Miş oğlu miş bu. Bir tane de miş değil. Doğru. Bu sözü söyleyen de İmam-ı Azam Efendimiz rahmetullahi aleyh. Yani böyle bir e, sıradan bir İmam Hatip mezununun söylediği bir söz değil yani.
Sıradan biri değil.
İmam-ı Azam'ın söylediği bir söz. Ve dayandığı şeyler var İmam-ı Azam'ın, yani bunu kafasından böyle uygun olur diye attığı bir şey. Ama niye söyledi bunu? Faiz ne demek? Bir sömürü, bir ezme taktiği demek. Eziyorsun karşındakini, ekonomik olarak bitiriyorsun. Ve Darül Harp'te, yani İslam'ı yıkmak için savaşan bir ülkede Müslüman elinde güçlü para var.
Kafir de yalvarıyor para ver diyor. Kafir beş verip, kafire beş verip sekiz geri aldın mı kafirin ekonomisi bitecek. Dolayısıyla bu bir savaş. Savaş anında bir savaş. Dolayısıyla Müslüman bunu yaparsa stratejik açıdan olabilir demiş Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Bu görüşte bin müçtehidimizin arasında iki kişiye ait. Binde iki bile değil. Sembolik olarak bunu anlatıyorum yani.
Evet.
Bin, böyle bir rakam yok ortada. Sadece Ebu Hanife'nin bin tane <laughs> talebesi var müçtehit olarak bakacak olursak. Ve bunun bir gerekçesi var. Kafire darbe vurmak. Savaşmasın Müslümanla diye. Almanya'da, Hollanda'da bir Müslüman bankadan böyle bir faiz aldığında bu Müslümanın lehine mi gerçekleşiyor, aleyhine mi gerçekleşiyor? Müslüman sömürülüyor. Ebu Hanife sağdan gösteriyordu, bu soldan Ebu Hanife'yi taklit etmeye çalışıyor. Rahmetullahi aleyh. Kaldı ki, kaldı ki Müslüman Darul Harp dediği yerde, işte Almanya Darul Harp'se pasaportla durmaz. Oranın vatandaşı gibisin sen. Güvence almışsın. Savaş taktiği uygulamazsın orada.
Tabii.
Yani uygularsan bu Müslüman açısından e, yani ciddi bir samimi tavır olmaz. Yani bu bir savaş ortamında Ebu Hanife'nin e, yaptığı bir içtihat. Bu bir defa oturduğu yer binde bir değil, binde iki değil. Allahu Teala'nın faiz yasağı Himalaya dağları gibi duruyor.
Evet.
Yani Hindistan'ın her tarafından görebiliyorsun bu dağı. Bu içtihat ise o dağın eteğinde iki çakıl gibi duruyor. Müslüman, evet, Ebu Hanife rahmetullahi aleyh'in bu içtihadıyla hareket etse dinden çıkmaz. Niye? E bir müçtehidin e, neticede de bu tez yapmak için hazırladığı, yani işte filan e, oryantalistin e, danışmanlığında yaptığı bir tez değil Ebu Hanife'nin.
Görüşüyle amel et.
Mahza Allah için yaptığı içtihatların bir tanesi bu. Ve bunun da bir yeri var dinimizde. O yeri izah ettim.
Evet.
Yani Darül Harp'te savaş pozisyonundayız. Biz oraya pasaportla girip nüfus kağıdı almadık, oturum almadık. Bir, bir savaş bu. Darül Harp'ten birisi geldi. Baktım ki bu Müslümanlara savaşamayacak kadar ezilecek.
Tamam, al parayı getir dese binde bir olabilir. Şimdi Müslüman Allah'ın bu kadar net haramı karşısında bulanık bir iş yaparsa cevabını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinin tehlikeye girer.
Şahsiyetin, onurun zedelenir.
Şahsiyetin, onurun zedelenir.
Evet.
Müslümanlar sana ne olarak bakarlar? Bu parayı bulunca haram helal tanımıyor. Dolayısıyla bunun kızı alınmaz, buna kız verilmez, bununla bir sofrada oturulmaz diye bakar Müslümanlar. Onurun zedelenir. Ümmeti Muhammed'in içinde şahsiyet döküntüsü haline gelirsin.